Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca 4 parça bıçak seti, toplam 120 lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, 80 lira. Arzum akıllı bahçe, 4 yıl garantili, 2699 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Taç düdüklü tencere, 2,5 litre kapasiteli, 280 lira. 2 katlı metal standı 7'li cam kavanoz seti, 120 lira. Kili kare salata kasesi seti, toplam 25 lira. Otomatik saç maşası, 480 lira fiyatı. Yuvarlak silikon kek kalıbı, 35 lira fiyatı. Mini boy siyah çaydanlık takımı, 195 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Sepetli mutfak askılı, 45 lira. 26 parça desenli kahvaltı seti, toplam 800 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira JPG. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Tek kişilik katlanabilirsin sünger yatak, 345 lira fiyatı. 2 bölmeli metal patates ve soğan kovası, 85 lira. 4 bölmeli ayakkabılık, 410 lira fiyatı. Philips buharlı ütü, 3 yıl garantili arkadaşlar, 649 lira fiyatı. Düzenleyici pasta standı, 99 lira fiyatı. Paşabahçe borcam kare fırın kabı, 50 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 7 parça tencere seti, 600 lira fiyatı. 9 parça baharat takımı, 125 lira. 2 adetleri kılıflı cam yağlık seti, 45 lira fiyatı. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, 220 lira. Hasırdan kapaklı çamaşır sepeti, 99 lira fiyatı.
Elektrikli ızgara, 2 yıl garantili, 440 lira fiyatı. Ayaklı ve 3 kademeli mini vantilatör, 60 lira fiyatı. Paşabahçe üçlü sunum karafı, 30 lira. 6 parça meşrubat bardağı seti, toplam 30 lira. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. İzolasyonlu piknik çantası, 75 lira. Midi hamur açma masası seti, 26 santim boyutunda, 165 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 250 lira fiyatı. Dokuma kilim, 80'e 150 santim ölçülerinde, 80 lira. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam 119 lira. Çift kişilik yatak örtüsü, 85 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 70 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 1799 lira. Makyaj çantası, 40 lira. Lacivert renkli masa örtüsü, 35 lira fiyatı. Bambu fener, 60 lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam 160 lira. Dolap kapağı askılı çöp kovası, 30 lira. Çift kişilik battaniye, 110 lira fiyatı. 12'li brownie kek kalıbı, 35 lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Altılı yastık seti, toplam 150 lira fiyatı. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 180 lira. 12 adet metal kapaklı kavanoz seti, toplam 70 lira. Aşk merdiveni çiçeği, 60 lira. Derin tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 90 lira fiyatı. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Desenli ve 2 tekerlekli pazar arabası, 85 lira. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, 60 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 28 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Dikdörtgen pişirme tepsisi, 26 lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, 85 lira. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Tavşan kulağı sarı tüylü kaktüs, 25 lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, 80 lira. 7 parça MDF tablo seti, toplam 15 lira.
Dekoratif saksıda çiçek diyarı, 30 lira. 5 parça saklama kabı takımı, toplam 20 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. İkili pamuklu ve yıkanabilir banyo halısı, 23 lira. Ahşap hamur açma masası seti, toplam 60 lira. Nakışlı ve pamuklu iki parça bornoz seti, toplam 80 lira. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, 21 lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi 13 lira. Niko Ebruli el örgü ipliği, 15 lira fiyatı. Bambu saklama kutusu, tanesi 20 lira. Arzum markasına ait mikser, 2 yıl garantili, 150 lira. Kapaklı ekmeklik, 30 lira. Vakarlı stor zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 60 lira. Polosu kazaklık el örgü ipliği, tanesi 9 lira. Eskitme köşe sehpa, 80 lira. Modern raflı çekmeceli komodin, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 150 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 35 lira. Renkli tırtıl peluş oyuncak, 100 santim boyutunda, 40 lira. Kablosuz bluetooth kulaklık, 85 lira. Kadın cüzdanı, tanesi 22 lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, 15 lira. Süpürge ve paspas duvar askısı, 15 lira. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 25 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 14 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Gümüş bileklik, 17 lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam 30 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, 20 lira. Cam pasta tabağı, tanesi 5 lira. Katlı basamak, 20 lira fiyatı. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, 15 lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 20 lira fiyatı. Vas ve çek karıştırıcı, 10 lira. Mermer desenli ayaklı meyvelik, 16 lira fiyatı. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam 25 lira. Altılı düz çay bardağı seti, toplam 13 lira. Bambu kapaklı tereyağlık, 20 lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 15 lira. Polo Smart yüz temizleme seti, 35 lira fiyatı. Ayaklı kek fanusu, 30 lira fiyatı.
Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Kitap arası okuma ışığı, 15 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 70 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.